Bir sonraki aşamada bu konektörlerimi outer etmem gerekiyor. Yani bunların bir kablolama elemanı olduğunu Inventor'a tanımlamam gerekiyor. Dolayısıyla ürün ağacımdan otuz altı sıfır bir yirmi dört nolu parçama geliyorum. Çift tıklıyorum. Burada Manage sekmesinin altından Outer bölümüne geliyorum. Bu elemanın bir konektörü olacak. Dolayısıyla konektörü seçiyorum buradan. Üst yüzeyi seçiyorum. Okun dışarı baktığından emin oluyorum. Burada bu konektörümle ilgili çeşitli karakteristik özellikleri tanımlayabilmem mümkün. Şu anda sadece ok yönünü doğru tanımlamamız yeterlidir. OK diyorum ve bunu başarılı bir şekilde outer etmiş oluyorum. Benzer işlemleri diğer parçalarımıza da uygulayacağım. Return diyerek buradan çıkıyorum. Benzer bir şekilde mavi konektörümü de bir konektör olarak tanımlayacağım. Dış yüzeyi seçiyorum ve okun dışarı baktığından emin oluyorum. OK diyorum. Bu işlemin başarılı olduğuna dair Inventor beni bilgilendiriyor. Return diyorum. Buradan P C B alt montajıma gelip L T P parçamı da outer ederek işlemi tamamlayacağım. Okun yönünden emin oluyorum ve OK diyerek devam ediyorum.